Sarp bana güvenebilirsin de.
Kime? Sana mı?
Bence bu gece dağılalım ya. Bugün...
Bana niye güveniyorsun? Ona desene bana güvenebilirsin de.
Sana güvene... Ha. Bana güvenebilirsin.
Ha. Ben bunun doğumunu biliyorum ya. Buna güvenir miyim ya? Ne yapayım? Dikeyim mi havaya? Ne benim? Bekliyor.
Sarp neyi bekliyorsun?
Dur bekle bakalım, belki havalanırlar. İndir, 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 indir.
Ne oldu?
Oğlum o püreyi yemeyecektik. <laughs> Hayatım bu gece gelemeyeceğim. <laughs>
Hadi yat şuraya.
Hadi yat şuraya diye bir gösteri olur mu ya? Abi ayak bileklerinden Sarp'cığım.
Heh.
Evet.
Evet, sessizce girerken konuşuyorsunuz sessizce. İşte seni nereye götürmesi gerektiğini söyle.
Seni nereye götüreyim?
Hayır.
Ben şu an el arabasıyım ya yani.
Arkadaşım bunu senin için yaptım. Karın çok kıskanç, parmak ucunda yürü diye.
Gene parmak ucunda yürüyemem.
Niye?
Oğlum Bruce Lee miyim ben? Parmak ucunda nasıl yürüyeyim? Şu an görmüyor musun?
Tamam.
Domuz gibi.
Avuç içinde yürü. Bir şey olmaz, yürü.
Avuç içi kadar mutluluk yeter. Hadi.
Yürü. Kes, ne yapıyorsunuz lan?
Tuvalete gidiyoruz.
Tuvalet nerede?
Kadının dibinde. Burada işte tuvalet. Nerede olacak?
Hayır, tuvalet kadın...
Burası salon.
Arkadaşım geçerken kadının seni yakalaması lazım. Tuvalet orada olmasın. Barış'ın e, şey üçgen ayağının altında olsun.
Hazır.
Evet. Şimdi e, sen birden manyak gibi kalkıyorsun ya e, Hande. Bağıracaksın ya. Sarp sen korkup ne yapıyorsun? Havaya atıyorsun o ayakları, tamam.
Ya bunları şuradayken anlatman ne güzel oldu. Anlat başka bir şey. Bu Osmanlı'nın Viyana'ya gidişi. O hava böyle pusluydu diyorlar.
Arkadaşım. Evet yürü.
<laughs> Allah Allah.
Uyan Hande, uyan.
Sacit!
Sacit mi?
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Kadın. Ha?
Niye mayına basıyorsun? Sen şimdi karına şöyle diyorsun. Be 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 sana sana. Evet kekeme ol, karının yanına otur. Evet açıkla.
Şimdi hayatım çok özür dilerim. Beni yanlış anladın. Ee, benim on dakika erken gelmemin sebebi işlerim biraz erken bitti. Ben de dedim ki, dedim yani bütün gün zaten iştesin. Eşinin gül yüzünü göremiyorsun. Biraz dedim erken çıkmışken hazır bunu değerlendir. Hemen eşinin yanına hemen git. Bugün de Sevda'yı görme.
Sevda asker arkadaşım.
O kadın kim diye birden bağır Hande.
O kadın kim?
Evet.
Kim?
Hepimizin sorduğu soru bu. Yani yakınlaştırıyorum D V D'de anlaşılmıyor. Tamamen çekim hatası. Postacı hep önünde.
Hande birden ayağa kalk Hande. O kadın kim diye bağırıyorsun.
O kadın kim?
Anam. Bu püre bugün bana mundar olacak ya. Bu bir yer... Hayatım sen olayı tamamen yanlış anladın. Öyle bir... Öyle bir...
Arkadaşım konuşamıyorsun.
Öyle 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 bir öyle bir öyle bir kadın öyle bir kadın
Niye konuşuyorsun?
O kadın kim diyorum Muhittin?
öyle öyle bir öyle bir kadın yok. Öyle bir öyle bir kadın yok.
Bağır, senin dudağında ne var?
Senin dudağında ne var gel?
Senin değil.
Ha?
<laughs> Hande sen bağırıyorsun. Senin dudağında ne var? Senin ha- halin çok güzel arkadaşım. Devam.
Sağ ol.
Senin dudağında ne var?
Benim dudağımda mı?
Dudağında ne var Muhittin? Dudağında ne var?
Bir şuradan gelirken belki biraz püre gelmiş olabilir. <laughs> Ama mus, mus, muskatlı pide.
Hande kokla şimdi bunun her yerine. Kokla.
Muskatlı pide. <laughs>
Arkadaşım sen titriyorsun. Harikasın. Kokla Hande, her yerini kokla.
Bu da senin için bir ilk olacak.
Bağır şimdi.
Ay!
Aa!
Hayır.
Serkan.
Külotlu çorap mı çıkarıyorsun lan iki saat? Açtın mı düğmeleri düşer o yere.
Şimdi zaten geçen sezonun pantolonunu giymişim. Bu sezonda biraz göbek yapmış. Zaten dar. Çıkarırken hafif don da iner aşağı. Hep sıkıntıdır o. Yapar, o da olur. Onu toplarken onu indirmeye çalışırsın. O da hep mutlaka bir denge gider orada.
Tamam. Şey, kız seni yakaladığında o vaziyette yakalan. Tamam.
Yok, çıkardım pantolonu ben.
Ha, tamam evet devam. Üç, iki, bir. Evet.
Çıkardım pantolonu.
Tamam Hande sendeyiz.
Serkan. Serkan!
O da mı değişti? Ne? <laughs> Beni galiba yanlış anladın sen. Benim buramdaki bir kere ruj izi değil, şirketin kaşesi. Mahmutlarla beraber kurduğumuz erotik anonim şirketinin kaşesi. Deniyorduk. Kağıdı, annesi Antep, Antepli kağıda basmadan oraya basalım dedik. Tamam mı? Çok mu yaptık? Her şeyi baş...
Başka neresine basmış? Bağır. Başka nerene bastın ulan de. Göster.
Bunu soracak bir kadın değil. Böyle bir soracak bir kadın değil. Zeki bir kadın o.
Hadi Hande sendeyiz.
Kokuyu açıklamayacak mı bir de?
Ha şimdi kok...
Ha, koku, koku, koku geliyor, koku geliyor.
<laughs> Hayır. Hayır kokuyu biz görmedik. Tekrar kokla. Sonra gene şiddetli sars.
Kamera biraz yakın yaparsa gösterebilirim. Çünkü ışıkta buğu yapıyor böyle. O da sıcaklığını yakaladık mı?
Sen pislik yapma.
Ah, gel.
Dur.
Allah, kadın doyamadı bana.
Hande vurman lazım.
Nereye vuracak ya?
Vur biraz ya. Hazır sarhoş yakalamışsın adam.
Sebep?
Bir tane çakacaksın.
Evet arkadaşlar, artistlik yap kıza.
Aslında bir sade kahve içsem hemen kendime gel.
<laughs> Arkadaşım. Sarhoşsun sen. Evet.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Bana, bana el kol yapma. Bu ne?
Affedersin hayatım. <laughs> Çok özür, çok özür dilerim.
Arkadaşım sen sarhoş olduğun için durumun farkında değilsin. Kadına el kol yapıyorsun falan. Bana karışamazsın lan falanlar filanlar.
Bana karı...
Evet ben istediğim saatte girerim, istediğim saatte çıkarım falan.
Kadın bak.
Hande o laflar bitiyor böyle. Yüzünü kaldırıyorsun Hande'ye doğru. Yanağa böyle <laughs> şekil yapıyorsun. Bir tane çakıyorsun, tamam mı Hande? Evet. Üç, iki, bir buyurun.
Beni, beni, e, bu evi benim evim. İstediğim saatte gelir.
İndir o elini.
Dur dur ben söyleyeceğim.
İndir o.
Dur ben söyleyeceğim Hande. Yanağı iyice uzatsın sana ki. Yani şakı en arkadaki seyirci de duysun, tamam.
Ha.
Ne oldu oyun gereği?
Yok, çok haklısınız hocam. Kırmızı otoparkta değil mi bunun arabası?
Evet arkadaşım. <clears throat> Sen abart önce, evet. Ben sana çak deyince Hande. Üç, iki, bir buyurun arkadaşım.
Bura, benim, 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 burası benim evim. Evime istediğim saatte gelirim, istediğim saatte çıkarım. Sarhoş olduğum için hocam dengesiz hep arkaya gidiyorum.
Daha abart. Abart kadına.
Hazırlandığını gördüm.
İstediğim ama olayı mı?
Hayır öyle değil. Olayı abart, olayı. Evet, olayı abart. Ben arkadaşlarımla yerim.
Burası, ha o iyice abartıyor. Bu apartman site komple benim.
Tabii ya. Hayır, olayı abart.
Ha. E, istediğim bu a, Mahmut ortağım beni başladı öptü, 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 öptü. Buramda artık zor attım. Yeter dedi. Mahmut dedim. Neyse üstümüze bir şeyler aldık. Sonra şirketi lağvettik.
Kestik. Kestik geri zekalı.
<laughs> Bence güzel abarttım.
Kestik. Doğru söyle bana diyorsun Hande. O sırada e, sen e, kapı açılıyor, Mahmut geliyor. Sen kapıcı Mahmut.
Mahmut kim lan? Kapı nasıl açıyor? İçeriden kilitledim ben.
Açılıyor geliyor. Ben de şahidim yenge diye geliyorsun, sen de sarhoşsun Mahmut, tamam mı?
İç içeriden kilitledim, içeriden.
Evet. He?
İçeriden kilitledim.
Şey yandan olduğu için kilit tutmuyor.
Tutar, tutar.
Tutmuyor. Arkadaşım o Mahmut gelecek.
Al gir, betonarme. Perde kolon al.
Evet giriyorsun. Girecek o Mahmut içeriye.
Perde kolon. Hazır.
Evet sen bağırıyorsun oradan. İstersen Mahmut'a sor diyorsun.
İstersen.
Mahmut giriyor.
Ha.
Evet. Tekrar baştan alıyor. Evet. Üç, iki, bir buyurun.
Tekrar baştan Mahmut'a sor. Baştan mı?
Hayır sen baştan alıyorsun.
Hayır. Hayır sen baştan.
Ben istediğimle konuşur, istediğimden yemek yerim falan.
Kafan torba oldu değil mi şu an? <laughs> Güzel olan bu işte.
Ama tokattan yırttı.
Evet.
Olsun, olsun.
Kestik.
Önemli değil. Çok fırtındayım.
Arkadaşım.
Mahmut'a hazır olalım.
Arkadaşım yapma şunları. Evet. Sen şimdi kıza posta koyuyorsun. İstersen Mahmut'a sor diyorsun.
Ben, ben bu iş arkadaşlarım kapıda bıraktım bile istersen Mahmut'a sor.
Mahmut geliyor içeriye. Evet.
Aşkım.
Karımın yanındaki olmaz dedim.
Kestik!
Çok yanlış yere gitti olay. Olay yanlış yere gitti, evet saçma oldu.
Alo?
Serin.
Selin, A- alo?
Alo?
Selin, alo? E, alo?
Alo?
Telefon nerede Serin?
Alo?
Bana telefonu protez mi? Alo?
Tanıdın mı beni?
Hayır hanımefendi, tanıyamadım.
Nasıl tanımazsın beni? Üniversitedeydik hani, ben pompon kızdım.
Hanımefendi bu icat edilen ilk telefon ve biri beni arıyor şu an. Ben zaten şoktayım. Bana tek diye sattılar. İkincisinin olduğunu da bilmiyordum ben.
Ya nasıl hatırlamazsın? Selin ben, Selin.
Vallahi tanımıyorum.
Ya hani maçlarda sen oynardın, ben arada girerdim, pompon kızdım hani ben. Ya nasıl hatırlamıyorsun lütfen ama.
Vallahi hatırlamıyorum ama bence e, hikayeye giderek kaşınıyor söyleyeyim.
Arkadaşım ya yapma şunu, tanı kızı. Öyle bir şey söylesin ki Serin, öyle bir şey söyle ki seni unutması mümkün olmayan bir şey söyle.
Hadi Allah rızası için.
Tanısın, evet.
Hani ben sana kopya veriyordum her sınavda.
Bunu her kız yapıyor Serin.
Hani ben kopyayı ver...
Şimdi hatırladım Selin. Şimdi hatırladım. Demin demin hatırlayamamıştım. Şimdi hatırladım. Pompon kız deyince oradan yakaladım ya. Yani oradan yakalayayım artık çünkü çok saçma şey. Oradan yak- pompon kız.
Ver, ver romantizmi.
Nasılsın?
Dur öyle öyle tanımayacaksın. Dur dur dur.
Ha?
Bak. Ver romantizmi. İnanamıyorum.
Üstümde şu an baby doll var.
Hayır sen dur daha verme. Müzisyen ver romantizmi. Ve arkadaşım şimdi gir. İnanamıyorum.
Üstümde baby... Ha.
Ponçiye, ponçiye dokunarak şeyle konuş.
Selin, inanır mısın gerçekten şu an şoktayım. Hiç senin arayacağını tahmin etmezdim. Nasılsın?
İyiyim ama aslında iyi değilim. Ben çok zor durumdayım. Beni kurtarman lazım.
Eyvah, borç isteyecek. Tünele giriyorum Selin.
<laughs> Arkadaşım. Arkadaşım yapma.
Alo, alo.
Tillahı gelse olmaz. Olaya borç karışacak, ben biliyorum.
Serin diyorsun ki bak çok roman ağlamaklı bir şekilde. Hani o gün ayrıldığımızda beni öperken dedin ya. Bir gün başın sıkışırsa elli yılda elli yılda geçse mutlaka beni ara.
Hatırladım, hatırladım.
İşte başım sıkıştı ve seni arıyorum. Bu akşam bizi kurşuna dizecekler. Kimler? Haydutlar. Evet, üç, iki, bir buyurun.
Hani, hani o gün akşam ayrılırken bana demiştin ya.
Öperkeni unutma.
Öperkenden sonra.
Çıl... Çılgınca öperken dersen hatırlarım.
Çı- çılgınca öperkenden sonra.
Tarzım o. Evet. Ben,
Demiştin ya hani bir gün başın sıkışırsa, elli yıl sonra olsa bile beni ara. İşte o gün bugün.
ben şu an FaceTime'a geçtim.
Arkadaş. Ya pislik yap.
Bizi kurşuna dizecekler.
Tamam geliyorum.
Arkadaşım, arkadaşım. Hemen göğsüne düşersin ponçiğin ve dersin ki bu var ya bu.
Bu var ya bu. Yolluydu o zaman.
Arkadaş.
Hey kardeşim yani... İş, işi düşünce arıyor beni.
Evet arkadaşım düş şimdi oğlanın göğsüne.
Sonçik ponçik miydi? Neydi bunun ismi?
Neydi lan senin ismin?
O tarz bir şeydi.
Tamam ya. Sombrero, sombrero. Tamam.
Tamam söyle.
Biliyor musun bu benim ilk aşkımdı. Oğlum senin bayağı memen var ya.
Arka!
Bak bunu çözmemiz lazım. Gerçekten bunlar bir şey yapıyorlar böyle şimdi. Alıyorlar bunu. Sıkıştırıyorlar. Topluyorlar. Tamam.
Ne anlatıyorsun lan?
Çözdük. Bu benim ilk aşkımdı biliyor musun?
Bu mu?
Bence biz gidene kadar onlar tamam.
Buyurun.
Nereye gidiyorsun sen?
Demin dediklerini duydun mu? İşte onlar.
Duydum. Bu Arizona üzerinden gidiyor bu.
Ne demek Arizona üzerinden gidiyor?
Ama
Direkt gitmesi lazım.
Gitmiyor kardeşim, Arizona'dan gidiyor.
Ya ne demek?
Sen?
<laughs> Ya?
Lan camdan ayak vurulur mu?
cam yok, bu yazlık otobüs.
Hayır. Kapıdan ayak vuruyorsun arkadaşım sen de.
Ya elbise eşeğiyle gelmişler.
Seyirciye çaktırmasana.
Nasıl çaktırma?
Ulan o zamanların otobüsü düşünsene.
Ya seyirci şu an tweet atıyor. Kıyafet eşeğiyle otobüs yapıyor bunlar diye.
Sana ne? Sen geç yerine.
Bana ne ya?
Sen vurmaya çalışırken sen ona belinden sarılıp tutuyorsun arkadaşım. Sen de ayağa kalkıp iki ayağınla birlikte şoföre vurmaya çalışıyorsun.
Ki ben.
Tamam. Sen onu tutuyorsun.
O.
O iki ayağıyla birlikte vurmaya.
Vurmasın diye.
Evet.
Ha ben...
Üç, iki, bir. Buyurun. Lan ön camdan niye vuruyorsunuz?
Ne kelebekten mi vuralım?
Kapısı yok mu otobüsün? Adam demin pıs yaptı ya.
Evet, o otobüse girilir mi artık? En azından camı kıralım, yolcular hava alsın.
Ulan adam pıs yaptı, kapı açıldı. Sen kapıdan saldırırsın, sen belinden tutarsın. Sen ayaklarından adama vurmaya çalışırsın. O da der ki tamam Orlando direkt gidiyorum. Basın lan akbili dersin. Senin akbil boş. Ne yaparsın? Evet, üç, iki, bir. Müzisyen ver müziği. Hareketli.
Ya birader bizim acilen direkt olarak gitmemiz lazım ya.
Tamam geçiyor, atlayın.
Oho, bitti. Adam anlayışlı çıktı. Buralara biraz
Dünyalara bildim, ey durdum kaşlarım.
yol engebeli.
Evet, büyük bir tüm, büyük bir tümseye geliyorsunuz.
Birader ses yapmayın ya. Lütfen rica ediyorum. Bu benim en sevdiğim şarkı. Kimse konuşmasın. Rica ediyorum yalnız bak ha. Saygısızlık yapmayın. Yollar da maşallah.
Arkadaşım, şimdi ben zıpla dediğimde çok büyük bir tümseye geliyorsunuz, tamam? Evet.
Ya tepesi kapalı bunun ya.
Evet. Gidiyorsun, sen çok hüzünlenmişsin.
Ey durdum kaşlarını, ey durdum kaşlarını.
Zıpla! Ne oldu?
Otobüsü kıydık. Otobüs kıyıldı. Osuruktan kafa beş yaşına geri döndü. Amca otobüs kıyıldı. Korkudan çiş yaptım. Efendi yalnız e, kusura bakmayın ama siz çok oturdunuz. Tam bindiğimizden beri siz oturuyorsunuz.
Ya ama ayıp değil mi ya? Sen de bir şey yapsana.
Şimdi ben de zaten...
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ya sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Ben bir şey yapmıyorum. Ben lütfen istirham ediyorum.
Devam Sarp, çok iyi.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Büyüt.
Sen...
Oo büyük büyük konuş.
İşte buyur.
Şey, e, a, beyefendi kalk, arkadaş senin ismin ne?
Ben mi?
Ya herkes ben mi diye soruyor sen?
E sen mi diye ne sorsunlar? Murat siz mi? Murat mı?
Evet benim hocam.
Evet.
Senin ismin ne? Sana diyorum sana.
Ya sana diye altıda altı kişi var burada, yedi kişi.
Kızın kocasına diyorum.
Ha.
Mim.
Ne? Memik mi?
Şimdi olay büyüdü diye sonunu inceltiyor. Mehmet. Hani daha fazla büyümesin olay.
Mehmet. Sen şimdi e, Sarp'ı dövmeye başlıyorsun. Arkadaşım araya giriyor.
Ben aradayım zaten.
Araya girince...
<laughs> Affedersin.
Bak sen vurma çocuğa, vurma çocuğa dediğinde bütün yumrukları sen alıyorsun. Ağzın yüzün yamuluyor, tamam mı? Evet. Üç. O arada ben zıpla deyince şeyden zıplıyorsunuz.
Tabii tabii hoşuna gitti o senin.
Kasisten. Evet. Üç, iki, bir. Sarp. Yürü adama.
Sarp.
Arkadaşım önce sen kısa şey yap. Kalk de.
Hanımefendi lütfen çok oturdunuz ama ya.
Ya ama çok ayıp ya, bir şey söylesene.
Hayır sen ne biçim konuşuyorsun?
Ya yeter. Dur dur hiç önemli değil. Şimdi sen gel böyle ben şoförle bir şey konuşacağım.
Hayır! Sarp yeme bunu.
Neyi?
Bütün dayağı sen yiyeceksin.
Evet.
Sen salak mısın?
Hayır.
Geç yerine tekrar.
Yerimdeyim şu an.
Arkadaşım ben sana o dayağı yediririm.
Heh, vitesler bende. Kaçarım.
Hayır sen kafayı sokacaksın araya illaki. Evet Sarp sen şimdi adama yürü.
Evet tamam.
Sen benim arkadaşıma nasıl? Evet buyurun.
Zaten dip... Ha. Sen...
Biraz aşağı eğil, yukarıdan suratın görükmüyor.
Ya ne biçim konuşuyorsun sen? Biz ak- akraba mıyız biz bıyıklı? Ne biçim konuşuyorsun? Dövsene beni!
Kestik!
Ben iniyorum, ben iniyorum.
Arkadaşım gel buraya ya.
Ya kaçıyordum tam.
Arkadaşım sen Sarp'ı tutuyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Otobüsün içinde bize dayak mı attıracaksın lan derken sen kafayı arkadaşımın burnuna vuruyorsun.
Mehmet Bey kafa atıyor.
He, sana kafa atıyor Mehmet. Sen şoförün kucağına düşüyorsun. O sırada kasise giriyoruz. Sen tavana kadar vurup geliyorsun. Evet üç, iki, bir. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Vitesle kompresyon yapıyor muyum tam düşerken?
Bu arabanın vitesi yok.
Dörtten ikiye alalım rampayı.
Hayır, hep ikide gidiyor bunun. O zamanlar vites bulunmamış daha.
Bir ona mı bulamamışlar?
Haydi ya, karışma hikayeme. Evet üç, iki, bir Sarp. Çok iyiydin. Devam.
Yeter vur bana!
Beyefendi rica ediyorum öyle şey olur mu? Lütfen kavga etmeyin. Ah ah ah! Ah!
Ne yapıyorsun?
Ön camdan... Ay,
Evet arkadaşım, şimdi sıra sende diyeceğim. Evet, tam nişan alıyorsun Barış. Tam şey, şey ver gerilimi müzisyen. Barış gözüne getirsene şunu. Kızlar bağırın. Nerede kaldı? Dur dur kestik. Manyak mısınız lan?
Nasıl bir bağırma öyle? Evet, siz şey diye bağırıyorsunuz. Nadir, neredesin Nadir? Evet, üç, iki, bir.
O kim lan?
Orlandolu Nadir'sin ya sen.
Aa, o kadar şey yaşadım ki adımı unuttum.
Evet. üç, iki, bir.
Çek ablacığım çek.
Serin, sen bağırıyorsun. Neredesin Nadir? Orlandolu Nadir. Arkadaşım o sırada kalkıyorsun, şeyi e, hallediyorsun ve kızları kurtarıyorsun. üç, iki, bir, buyurun.
Nadir neredesin Nadir? Orlandolu Nadir! Nadir!
Arkadaşım ne oldu?
Böyle ses ben vursun ya. Sesi dinledim de yani ben uğraşamam bununla ileride.
Ar- Arkadaşım o senin ilk aşkın. İlk öpücüğün.
Benim aklım sonuncuda. Dur bakalım yani ne gösterecek hayat.
Arkadaşım yapma lütfen ya.
Hazır barış kontrol bende.
Evet, hazır mısın?
Evet.
Serin, sen de biraz daha şey ol. Böyle e, nasıl diyeyim sana? Daha böyle bir hanım hanımcık bağır, tamam? Peki. Evet, üç, iki, bir, buyurun.
Nadir neredesin Nadir? Orlandolu Nadir!
Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Çok özür. Şapkadan Kur'an çarpsın önümü görmüyorum. Sen bir de Sarp'ı düşün. Brother!
Çık silahın önüne, evet. Sarp, alttan bir şey yap adama. Hayır.